Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Find the Flop oynayacağız. Neden Find the Flop oynayacağız? Çünkü kankam da girmiş. Hadi videoya başlayalım. Giriyoruz. Senin acaba hangi haritada? Onu bulmak biraz zor olacak. İnşallah haritalardan şuraya bir oyun yüklensin iki dakika önce. Evet, Floppa'yı. Evet, şeytan Floppa olduk. Haritalardan Desert haritasını çekmedim. Bu arada pek konuşamıyorum, biraz hasta oldum. Hasta olmadım da biraz hasta olmuş gibi. Hapşırıyorum arada sırada. Ses çok açmışım oğlum. Biraz zombi Floppa geldi lan. Hemen mordan play abim. Hemen şu floppayı bulalım. Evet, burada. Değişik abi ya, bu nasıl bir floppadır? Havada uçan bir taş var. Belki orada, o taşta bir floppa vardır. O havada uçuyormuş. Ama kesin orada bir floppa var abi, yüzde yüz ya. Aslında bir şey var. Çok minik kaktüs. Kaktüs floppayı bulduk hacı. Güzel. Evet, geldik buraya. Parkur yapacağız. Evet, burada şey floppa var. Meteor floppa. Güzel. Meteor floppa alalım. Güzel bir floppa abi. Şurada bir floppa var mı? Şurada gizli floppa floppa.
Hadi bakalım. Aa, uzay gemisi. Büyük ihtimal map'te rastgele spawn olabil spawn oluyor. Ben az önce görmedim diye hatırlıyorum. Büyük ihtimal rastgele spawn oluyor. Uçuyorum. İçeri girdim. Alien Floppa. Şurada bir Floppa daha gördüm. Space Floppa. Buraları boş boş koymuşlar ya. Hmm. <clears throat> Sesim az geliyor ya. Başka Floppa yok mu? Yok ya. Güzel. Şu ana kadar floppaları bulduk. Gidelim abi, yavaş gidiyor bayağı. Hızlanalım. İşte böyle ya. Çok yavaş gidiyor Floppa. Floppa vardır artık burada ha. Evet, yılan Floppa. Başka var mıdır? Çıktım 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 hacı. Burada mağara gibi bir yer var. Şu, şu siyah yere atlamaya çalışacağım hacı. Bir, orada bir şey varmış gibi gözüküyor çünkü. Evet. Burada var mı? Yok. Yosunların arasında filan biz bir floppayı bulmuştuk. Sandık floppa. Evet, şu ana kadar güzel bulduk floppaları. Bu floppayı almış mıyız lan? Almıştık. Top floppa yok mu? Yokmuş. Kokonat floppayı bulmuştuk büyük ihtimal. Evet, bulmuştuk hadi. Hadi bakalım şuraya bir çıkalım.
Evet, şapka buldum. Cowboy Floppa. Burada Cowboy Floppa'yı çok mantıklı bir yere saklamışlar. Burada bütün evleri dolaştım hacı. Burada Floppa yoktu. Şöyle gir gir gir. Allah, burada da Floppa yok. Şurada Floppa yok. Yok. Dur, senin oyundan çıkmışım lan. Çıkmış büyük ihtimal. Yok burada. Last Floppa. <laughs> Daş Floppa. Burada bir şey yok. Gidelim. Bu evin çatısı yok mu diyecektim, varmış. Abi evler de bomboş lan. İnsan bir yatak koyar. Yatak koymuşlar da çok azını koymuşlar hacı. Hadi devam edelim. Abi neredeler lan? Piramide girmiştim, bir daha gireceğim hacı, artık o kadar. Güzel gidiyor. Mumya Floppa vardır burada. Dur, başka Floppa olalım oğlum. Mesela tabii ki de Tails Floppa mı? Tails Floppa'yı hemen bulmam gerek. <laughs> Tails Floppa'yı hemen bulacağım. Tails nerede olur? Tails. Gerçekten beş tane, on beş tane. Bir an beş tane, on beş Floppa bulmuşuz.
Yok abi, bu rastgele spawnlanmıyor. Hadi bakalım. Abi daha aranacak çok yer var ya. Tamamdır, azıcık City'ye gidelim. Among Us falan varmış. Yükleniyor. Bu arada şehirde azıcık daha oynadığımda videoyu bitiririm. Allah. Evet arkadaşlar, map yüklenmiyor. Yüklendi sonunda. Şu an buradan güzel bir floppa bulup o floppa ile video bitirişi yapacağım. Sıfır floppa bulmuşum burada. Koş. Business floppa. Güzel bir floppa bulacağım hadi ben. Hadi bakalım, inançlı bir şekilde şu odaya girdim. Dur, video video bitirmelik ya. Tam video bitirmelik ya. Orada bir araba gördüm, hemen arabaya gitmem gerek. O arabada bir böyle bir çekeceğim büyük ihtimal. Evet, bu arabaya biniliyor mu lan? Lanet olsun, binilmiyormuş. Yine ben orada bitireceğim, dur. Tabii ki de hangi floppayla? Benim güzel bir floppa bulmam gerek. Abi leş gibi floppa. Business floppa ne acı ya. Floppa bulmam gerek, floppa. Hadi yatak floppa falan yok mu?
Troll face Floppa, tamam, bu bununla videoyu bitiririm. Hemen oraya gidelim. Bura mıydı lan? Evet. Nerede Troll face Floppa? Doggy bile var abi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Laf bulamadım. Bye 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 bye.